Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben bugün kaktüs aldım. Bu da kocaman.
Göster kaktüsünü. Böyle arkadaşlar, Barkın'ımın kaktüsü.
Hadi be.
Bizi taklit etmesin Barkın ya. Şimdi buradan ne yapılıyor? Buradan ne yapılıyor? Söyle bakalım arkadaşlara. Hadi anlat.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Anlat.
Buradan buraya başılı tutuyorsun. Bir halka örüyorsun onunla. Sonra da oraya kayıt tuşa basıyorsun dediğin halkayı örüyor. Bu da koçan kaktüs arkadaşlar.
Hemen şarkı nasıl çalınıyor bir tane göster arkadaşlara.
Hemen kaydetme mi?
Hayır, şarkı. Oyna. <laughs> Oynasana.
Oynuyorum.
Böyle böyle. Başka şarkı aç.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Şarkılar diğer tarafta.
Ha, bu kaydetmeymiş. Bu çekmiyor herhalde.
Şuradan. Oyna. Bak kamera burada, buraya bak.
Ben kapat.
Kapatayım mı videoyu?
Ben bu kapatalım. Dur. Nereden kapatmayı biliyorsun?
Bak böyle. Şuradan.
Mandola.
Gülümse azıcık, oyna arkadaşlarına.